Azeron Cyborg. Bir bilgisayar klavyesi nasıl geliştirilebilir? İşte cevap karşınızda. Letonya'dan uzmanlar klavyelerin geleceğini bu şekilde görüyorlar. Modele bağlı olarak geleceğin klavyesi 24 ila 29 programlanabilir tuş, bir joystick ve özel bir 5 konumlu anahtar sunuyor. Tasarım, klavyeyi avucunuzun içine uyacak, esnek bir şekilde ayarlamanıza da olanak tanıyor. Bunu yapmak içinse cihazla birlikte gelen özel bir tornavidaya ihtiyacınız olacak. Cihaz 2,5 kilo ağırlığında ve USB ile çalışıyor. Ayrıca dahili belleği sayesinde birkaç kontrol profilini kaydedebiliyorsunuz. Dahası klavyenin sağ ve sol el versiyonları da mevcut. Geliştiriciler klasik bir klavyenin ve bir gamepad'in avantajlarını tek bir araçta birleştirmeyi başardıklarını iddia ediyorlar. O halde gamerlara bir sorumuz var. Bu klavyenin kullanımınıza uygun olacağını düşünüyor musunuz? ProDrone PD6B AV-ARM. Japonya'daki bir uzman ekibi tarafından dünyanın ilk iki kollu tam boyutlu drone'u geliştirildi. Drone 44 kilo ağırlığında ve kollarında 22 kilo ağırlığa kadar olan nesneleri tutabiliyor. Maksimum uçuş hızı ise saatte 60 kilometre. Bu örneğin boğulan bir kişiye hızlıca bir can simidi vermeye yetebilecek bir hız. Drone tek şarjda 30 dakika uçabiliyor. Her türlü hava koşulunda çalışabiliyor ve 4,8 kilometre irtifaya çıkabiliyor. Üretici firma bu yeni teknoloji ürününün insanları çeşitli senaryolarda güvende tutmaya yardımcı olacağı konusunda emin. Örneğin drone, yüksek irtifalarda veya tehlikeli yüklerle çalışılan işleri güvenli bir hale getirebilir. Cryptide spor ayakkabı. Bu spor ayakkabılar alışılmadık görünüşlerinin yanı sıra aynı zamanda çok özel bir şekilde yapılmışlardır. Öyle ki bu ayakkabının tamamı 3D baskıyla esneklik, gerilme mukavemeti ve elastikliği birleştiren TPE adlı özel bir polimerden yapıldı. Bir diğer yandan malzeme 103 dereceye kadar sıcaklığa dayanabilir ve aynı zamanda bazı bileşenleri 0,04 inç kalınlığa kadar ince olabilir. Bu spor ayakkabıların yaratıcısı Alman mimar ve tasarımcı Stefan Henrik, tasarımın alışılmadık şeklinin bir nedenden dolayı seçildiğine dikkat çekiyor. Ayakkabının adı Cryptide, yani soyu tükenmiş efsanevi yaratıklara bir atıfta bulunuyor. Aslında bu ayakkabılarla yürüdüğünüzde koca ayak gibi ayak izleri bırakabiliyorsunuz. O yüzden böyle ayak izleri görürseniz korkmayın. Padron.
Günümüzde neredeyse herkes mouse kullanmayı bilir. Ancak son derece gelişmiş bir işaretleme aygıtına, yani parmaklarımıza sahipken neden bilgisayar faresi veya dokunmatik ekran kullanalım ki? Bu soruyla hareket eden İsviçre'den uzmanlar, parmak hareketleriyle imleci kontrol etmenize, sayfalar arasında gezinmenize ve ekrandaki diğer bilindik işlemleri gerçekleştirmenize olanak tanıyan benzersiz bir yüzük oluşturdular. Üstelik yüzük ek uygulamalar gerektirmiyor, yalnızca Bluetooth üzerinden çalışıyor ve neme karşı o kadar iyi korunur ki elde veya bulaşık makinesinde yıkanmaya dayanabiliyor. Bataryası ise 24 saatlik bir kullanıma izin veriyor. Bir diğer yandan cihaz hem sağ hem de sol elini kullananlar için uygun. Ancak projenin yaratıcıları çalışma yüzeyinin az çok sağlam ve tek renkte olması gerektiğini belirtiyor. Aksi takdirde bazı hatalar olabilir. V-Ray AR. Oyun endüstrisinde kullanılan artırılmış gerçeklik arayüzlerine hala yeterince iyi diyemiyoruz. Ancak otomobiller ve diğer ekipmanların ön camlarında kullanılan yararlı veri görüntüleme sistemleri mevcut. Geliştiricilere göre sistem her kullanıcının ihtiyaçlarına göre özelleştirilebilir. Örneğin yarışçılar bir dönüşe girmek için en uygun şartları görmekle ilgilenirken, sıradan sürücüler trafik ışığının zamanlama sistemine dikkat edebilirler. Ekran ayrıca su ve hava araçlarına da yerleştirilebiliyor. Dahası bu teknoloji binalara da entegre edilebiliyor. Böylece sadece pencereden dışarı bakarak hava durumunu veya diğer verileri hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Proje ekibi optik holografi ve kimyada en son teknoloji ürünleriyle çalışmakta ve gerekli yazılımları kendileri geliştirmektedir. CaraPure. Modern şehirler her ne kadar dijital ve teknoloji konusunda gelişmiş olsa da bu yerlerde kaliteli içme suyu bulmak bazen zor olabiliyor. Ancak günde 2,5 galona kadar su sağlayabilen bu jeneratör, insanların temiz, lezzetli ve mineral bakımından zengin suya erişebilmesini sağlayacak. Jeneratörün önemli özelliklerinden biri suyu doğrudan havadan çekebilme özelliğidir. Bunu yaparken su optimal bir pH indeksine sahip olacak ve ayrıca insan vücudu için faydalı olan magnezyum, kalsiyum ve diğer elementleri içerecektir. Genç görünen bir cilt mi istiyorsunuz? Jeneratörün yaratıcıları bunun için daha fazla su içmenizi öneriyorlar. Bir diğer yandan sıvının saflığı dahili ultraviyole sterilizatörüyle garanti ediliyor ve aynı zamanda cihaz odadaki havayı filtreleyerek zararlı maddeleri toplayıp temizleyerek optimum nem seviyesi sağlıyor. Emerge Home. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bu panel çeşitli sanal nesneleri görmenizi ve dokunmanızı sağlıyor. Teknoloji, cihazın 1 metre yukarısında ve çevresinde 120 derecelik bir yükseklikte dokunma duyularının oluşturulduğu ultrasonik dalgalara dayanmaktadır. Panel ise polikarbonattan yapılmıştır. 2,5 kilogram ağırlığındadır ve hoş bir şekilde kompaktır. Yani 33 santimlik boyutuyla bir dizüstü bilgisayar kadar.
Teknoloji, özel uygulamalar sayesinde 7 cihazdan oluşan bir ağ kurabilir ve böylece el sıkışarak veya oyun oynayarak diğer insanlarla etkileşim kurabilirsiniz. Pudu Bella Bot. Bu alışılmadık Çin robotu aynı anda çeşitli malzemelerin taşınmasına ve süpermarketlerdeki ya da restoranlardaki ziyaretçileri eğlendirmeye yardımcı olacak. 40 kilograma kadar yük taşıyabilen robot 55 kilogram ağırlığındadır ve tek bir şarjda maksimum çalışma süresi 24 saattir. Robotun ayırt edici özelliklerinden biri ise son teknoloji bir tarama sistemine sahip olmasıdır. Bu sistem sayesinde robot uzaktan engelleri görür ve çevreyi dakikada 5400 kez tarar. Bu nedenle 10 metre mesafedeki bir engeli fark edebilir ve güvenle ondan kaçınabilir. Robotun sevimli tasarımı ve kapsamlı etkileşim yetenekleri de dikkate değerdir diyebiliriz. Robot sesli komutları anlıyor ve onu sevdiğinizde tepki veriyor. Son olarak şu anda geliştiriciler Kickstarter'la birlikte 200 bin dolar topluyor. Siz bu projeyi destekler miydiniz? Ecto One. Dokunsal duyular gerçekten de ilginçtir. Öyle ki bir koltukta veya bir kanepede otururken sanal dünyada kaliteli bir deneyim yaşamanız pek de gerçekçi görünmüyor. Bu botların yaratıcıları dijital gerçeklikte kendi ayaklarınızla yürümenizi sağlamak istiyor. Cihaz, karbon fiberden yapılmıştır ve normal ayakkabılarınızın üzerinde kullanılabilir. Özel silindirler sayesinde kullanıcı gerçek dünyada yerinde kalarak sanal dünyada dolaşabilir. Yani küçük odalarda da bu aracı kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Ecto One bir kaza yaşamamanız için güvenli desteklere sahiptir. Ve bu botlar hareket hastalığını önleyen bir teknolojiye bile sahip. Yaratıcılara göre bu teknoloji büyük sanal ortamlar üzerinde çalışan kişilere de yardımcı olacak. Çünkü günümüzde dijitalleştirilmiş nesnelerin bazıları inanılmaz boyutlara ulaşabiliyorlar. Aton Tabito 02. Bu dış iskeletin yaratıcıları onunla her türlü arazide zahmetsizce koşabileceğinizi iddia ediyorlar. Japonya'da üretilen cihaz, eklemler ve bel üzerindeki baskıyı azaltmaya yardımcı oluyor ve ayrıca koşmanın doğasında bulunan şok yükünün bir kısmını emiyor. Üretici firma, bir kişinin 100 kilogramı 2 metre yüksekliğe kaldırmasına izin veren bir dış iskelet oluşturmadan bir süre önce benzer ürünlerde uzmanlaşmıştı. Ve bu model, teslimat çalışanları veya posta taşıyıcılarına işlerinde yardımcı olacak son derece yenilikçi bir tasarım. Bell Nexus. 45 dakikalık bir işe gidiş geliş yolculuğunuzu 10 dakikalık bir uçuşa dönüştürmek ister miydiniz? Bu birazdan anlatacağımız hava kabini sayesinde yakında gerçeğe dönüşebilir. Bell Nexus 5 koltukludur ve dikey olarak kalkış ve iniş yapmasını sağlayan güçlü motorlarla donatılmıştır.
Pilot, hava kabinini kendisi kontrol edebilir veya bu işlemi otopilota bırakabilir. Bir diğer yandan aracın 96 ila 241 kilometre arasında farklı aralıklara sahip birkaç versiyonu var. Yani şirket bu araçların hem yolcu hem de yük taşımak için faydalı olacağına ve gelecekte şehir içi hava mobilite sistemlerine entegre edilebileceğine inanıyor. Ve en önemlisi de Nexus, çoğu insan için en önemli kaynak olan zamandan tasarruf edilmesini sağlayacak. Mango Power. Bu güç kaynağının yaratıcıları evinizin sizin kaleniz olduğuna ve korunmaya değer olduğuna inanıyor. Onlara göre günümüzde giderek daha fazla toplu elektrik kesintisi vakası yaşanıyor. Bu nedenle yedek bir pile sahip olmak herkesin ihtiyacı olan bir şey. Cihazın kapasitesi 6,9 kWh'tir. Ki bu da ev güç kaynağı sektöründeki en iyi ürünlerden biri. Bu kapasiteyle akıllı telefonunuzu 460 kez şarj edebilir, buzdolabınızı yaklaşık 7 saat çalıştırabilir veya yaklaşık 63 saat televizyon seyredebilirsiniz. Bir diğer yandan her ünite USB portlarından elektrikli araba prizlerine kadar tüm durumlar için 19 farklı portla donatılmıştır. Üstelik akıllı telefonları şarj etmek için iki de kablosuz panel bulunur ve bu son teknoloji pilin yalnızca 2,5 saatte tamamen şarj olmasına yardımcı olur. L'Oreal Color Sonic. Pekala, işte karşınızda Fransız uzmanların saç boyama konusunda yaptığı devrim. Artık saç boyama işlemi için evden çıkmanıza bile gerek yok. Bu cihazın kullanımı son derece kolay. Özel bir uygulama ile istediğiniz rengi seçiyorsunuz ve boya hazır olana kadar bekliyorsunuz. Daha sonra cihazı nazikçe saçınızda gezdiriyorsunuz ve boyama tamamlandı. Yapmanız gereken tek şey yaklaşık yarım saat beklemek ve ardından kalan boyayı yıkamak. Cihazın özel fırçası dakikada 300'e kadar hareket yaparak kökten uca eşit renklendirmeyi garanti ediyor. Ayrıca değiştirilebilir kartuşlar en sevdiğiniz renk çeşitlerini kaydetmenize de olanak sağlıyor. Uygulamada ise 40 farklı renk tonu mevcut. Satışların 2023'te başlaması planlanıyor.